Surtech iki bin on dokuz İstanbul Fuarı'na e, katıldık. Bu üçüncü gün ve son gün. E, biz Craft PowerCon ve TEKNOBAK olarak katıldık. E, sektörde e, switchboard radyatörler sağlayan dünyanın e, en gelişmiş firmalarından bir tanesiyle buradayız. Buradaki sağlayıcılarımıza da e, yeni bilgiler ve yenilikçi bilgiler konusunda bilgilendirdiğimizi düşünüyorum. Fuara doğru insanlar geldi e, ve efektif insanlar geldi. Az fakat ilgili insanlar olduğunu düşünüyorum. Önümüzdeki senelerde de e, bu fuarda olmayı sürdüreceğimizi e, tahmin ediyorum. Teşekkür ediyorum.